Yoksa bu topraklara da mı hain? Sadece bu masaya hainse benim için herhangi birinizi işaret etmem kadar kolay.
Mesele üzerimize oynanan oyunu bozmak. Eğer sen diyorsan ki Hızır, Ünal Kaplan'ın öldürülmesi bu oyunu bozar, CIA'nin ölüm emrimi verdiği yerde boz bu oyunu Hızır.
Sözümü burada olan herkese tekrar ediyorum. İhanet ederseniz öldürürüm.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.